Merhaba Clash of Clans sevenler. Bugün yeni yıl etkinliğimizin sonuncusunu, 5. gününü yapacağız birlikte. Engel küreği veriyor ve engel küreğinin özelliği artık değişti arkadaşlar. Bu engel küreğini kullandığınız herhangi bir engeli defalarca artık kaldırıp tekrar başka bir yere koyabiliyorsunuz. Sadece tamamen satabiliyorsunuz. Sattığınız zaman engel küreği özelliği de tabii kaybolmuş oluyor. Bu kısa bilgiden sonra alanımıza şöyle bir bakalım arkadaşlar. Oldukça yine zorlayıcı bir parkur. Burada kartal topu var arkadaşlar. Aralarda gizli Tesla'lar çok fazla buralarda. Ben de başkalarının videolarını izledim. Genellikle arkadaşlar bu bölgeden saldırıyorlar ama bana çok mantıksız geliyor buradan saldırmak. Çünkü boş boşuna duvarları, bir de bu bölgeden saldıranlar var. Duvarları yıkmaya uğraşıyorlar. Burada zaten açık bir alan var. Ben buradan saldırmayı deniyorum. Öncelikle arkadaşlar bakalım, buz golemlerimiz var. Koç binicilerimiz var. Kraliçe ve şampiyon koymuşlar. Bir tane sadece iyileştirme büyümüz var ve zehir büyümüz. Yeti çıkıyor arkadaşlar kaleden de bu arada iki tane. Arkadaşlar bu bölgeden saldıracağım ben ve öncelikle buz golemlerinin hepsini koyacağım. Arkasından da ne kadar askerim varsa hepsini yığacağım oraya. Başka türlü çünkü eriyor askerler. Evet, buz golemlerini koyduktan sonra hemen arkasından yetileri ve atıcıları da koyuyorum. Şampiyonumuzu, koruyucumuzu koyuyorum. Koç binicilerini koymuyorum arkadaşlar. Koç binicilerini şey için saklıyorum. Kartal topu için saklıyorum. Ama büyüleri kullanırken dikkatli kullanmak gerekiyor. Boş harcamamak gerekiyor. Ucu ucuna yetiyor çünkü arkadaşlar. Gerçekten zor bir challenge. Gördüğünüz gibi koç binicileri kartal topunu aldı arkadaşlar. Koruyucunun özelliğine basacağım birazdan. Çok fazla erimesin askerler diye. Gayet güzel ilerliyor arkadaşlar askerlerimiz.
Kraliçemizin özelliğine basıyorum. Kaya saçarı yıkarsak, evet işte budur. İlk sayı da gidiyor ve gitti. Umarım kraliçenin canı yeter. Ve tabii süremiz de yeter. Evet, 3 yıldızımızı aldık. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.